Merhabalar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu videomuzda ülke genelindeki kapatılan sınıflarımızı, aktif karantina sayısı ne durumdadır, bu gibi konular hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman ülke genelinde koronavirüs nedeniyle 6. haftada 4785 sınıf kapatılmıştır. Toplam kapatılan sınıf sayısı ise 32.802 olarak belirtilmektedir. Bu süreçte 29.800 sınıfımız yüz yüze eğitime geri dönmüştür ve aktif karantina sayısı ise 3002 olarak belirtilmektedir. Tekrar kapatılan sınıf sayısına baktığımız zaman 2502 olarak belirtilmektedir ve bu veri güncel olarak bugün itibariyle paylaşılmıştır arkadaşlar. Sizlerin sınıflarında durumlar nasıl? Yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabiliriz. Duyurular geldikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.